Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Kemoembolizasyon ne zaman kullanılıyor? Nedir? Bilgi verebilir misiniz denilmiş.
E, kemoembolizasyon e, kolon kanserinde eğer kolon kanseri karaciğere metastaz yapmışsa, yani met-, e, karaciğere sıçramışsa kullanılır. E, diyelim ki karaciğerde çok belirgin para e, şeklinde, büyüklüğünde lezyonlar var. E, o lezyonlara giden damarları e, tıkıyoruz.
Hı hı.
E, ve dolayısıyla kan o nodüle, o metastaza gitmeyince kanser hücreleri ölüyor. Kemoembolizasyon bu demek. Ve tıkamanın birkaç şekli var. E, genelde kemoembolizasyon dediğimiz zaman bir kemoterapi ajanıyla beraber e, oraya giden damarı tıkadığınız anlaşılır. Radyoterapi de kullanılabilir. E, yani o e, lezyonun etrafı aynen bıçakla e, kesiliyormuş gibi radyoterapiyle de kesilebilir. Buna da radyoablasyon denir.
Hı hı.
Hani değişik e, şeyler kullanılıyor. E, karaciğere giden nodülleri cerrahiyle çıkarmak eğer mümkünse ilk önce onu tercih ediyoruz ama eğer bu mümkün değilse o zaman ya radyoablasyon ya da kemoterapiyle o damarları tıkıyoruz.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.